Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte gündeme bir bakalım. Spor Toto 1. Lig'in 22. haftasında kötü hava şartları nedeniyle mücadelenin 15. dakikasında bir sonraki güne ertelenen ve bir sonraki günde de hava şartlarının el vermemesi nedeniyle ileri bir tarihe ertelenen Bursaspor Eyüpspor, daha doğrusu Eyüpspor Bursaspor maçı yarın oynanacak. Lakin şöyle bir ihtimal var. İstanbul teyakkuz halinde yarın en şiddetli kar yağışı bekleniyor. Son 20 yılın en şiddetli kar yağışı bekleniyor. Yarın Eyüp'te maç var. Eyüpspor'la Bursaspor arasında bu mücadele kar yağışı nedeniyle ertelenebilir. Gerçekten çok ilginç bir şey olacak bu da. Bu konuyu da yani yaşansa yaşansa bir tek Türkiye'de yaşanır derdik. Şu anda o konuda Türkiye'de yaşanacak. Yarın bu maçın iptal olma şansı var. Bursaspor bugün hareket etti. Bakalım yarınki mücadele ertelenecek mi yoksa ertelenmeyecek mi? Kar yüzünden bu mücadele 3. kez ertelenebilir. Spor Toto 1. Lig'de erteleme mücadelesinde yarın Eyüpspor'a konuk olacak Bursaspor'da eksik futbolcuların çoğunluğu can sıkıyor. Yeşil beyazlı takımda ilk maça göre tam 13 futbolcu eksik olacak. Kim bu eksik futbolcular? Hemen saymaya kalktığımız zaman ilk önce 4 yeni transfer oynayamayacak. Enver Cenk Şahin, Pedro, Bifouma, dön oradan Yusuf Türk. Berat Altındiş de kiralık olarak geri geldi. O da oynayamayacak. Sakatlıkları bulunan Massimo Bruno oynayamayacak. Vefa Temel oynayamayacak. Elton Okalatsu oynayamayacak. Dönelim oradan kim oynayamayacak? İlk maçta kadroda olan Jorge, Kerem Şen ve Batuhan Kör. Bu isimler de oynayamayacak. Bursaspor'da kim oynayacak peki? En çok merak ettiğimiz konu bu. Mustafa Fer kadro yapmakta güçlük çekiyor. Aynı şekilde şunu da söyleyelim. Sarı kart cezası alan Furkan Emre Ünver ve o tarihte sarı kart cezalısı olan İsmail Yüksek de bu mücadelede forma giyemeyecek. Mustafa Er nasıl bir kadro çıkaracak, nasıl bir oyun şablonu olacak hep birlikte göreceğiz. Yarın mücadele saat 8'de başlayacak. Nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz hep birlikte merak ediyoruz. Bursaspor'da Kubilay Sönmez affedildi. Eyüpspor mücadelesinde takım otelinde yapmış olduğu disiplinsiz davranış nedeniyle kadro dışı bırakılan Kubilay Sönmez bir Eyüpspor maçı öncesi affedildi Mustafa Er tarafından ve kadroda alacak. Mustafa Er Kubilay ile ilgili şunu söylemişti. Biz her oyuncumuzdan faydalanmak istiyoruz. 5 dakikada olsa 10 dakikada olsa faydalanmak istiyoruz demişti. Bursaspor Kulübü'nde dün yönetim kurulu bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantının sonucunda da Kubilay affedildi. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu akşamlar.